Barış Discord'da nasıl? Ne Discord'u lan? Siz denedim oğlum. Kullanıyor musunuz lan? Kullanıyor musunuz onu? Kullanıyor musunuz lan siz? Ari aa söylerim ha. Ba- yazarım ha adama. Aa bak. Aman ha. Şeyden atsana, M S N'den atsana Barış'ım. M S N'den gönder ya. Oğlum şunu bir anda gönderme diyorum ya. Allah Allah. Haber et atarken bir yüz lira gönder, ondan sonra bunu at ya. Allah Allah. Bu ne ya? Abi sen böyle değil miydin? Ya siktir git kanka, gözünü seveyim. Bu ne ya? Bu ne kanka ya? Allah Allah. Abone olmuşum bir de. Allah biz Kemal'le böyle takılıyorduk yani ha.
Bu chatte sürekli bu Kadir Mısıroğlu'na abonesin falan filan diyorlar Atakan senin için. Sürekli onu spamlıyorlar. Bilgin var mı kanka bununla ilgili?
Kadir Mısıroğlu kim ya?
Yoksa banlayacağım bunları. Evet bir dakika.
Allah biz biz böyle takılıyorduk yani, anladınız mı orada?
Gel aşkım.
Bedel ödendi, götten verildi mi? Ne abi?
Selam.
Ayberk.
Ayberk, Ayberk.
Ya arkadaşlar ben bu adamlardan utanıyorum ya. Açık söyleyeyim vallahi ya, ben bu adamlardan utanıyorum ya. Vallahi utanıyorum artık ya. Ya yemin ediyorum utanıyorum. Ayberk her yerde soyunuyor, onu yapıyor. Vallahi yeter ya.
Ya.
Selam.
Hoş geldin, ne yapıyorsun?
Ben niye sizi göremiyorum?
Aa, Ali hoş geldin. Nasıl göremiyorsun bizi?
Ayberk, Ayberk. Bir olmuş kanka o.
Kanka bu ne ya? Vallahi bu ne ya? Bu ne abi? Abi intro vardı. Ana onu unuttuk ya. Abi koğuşta barfix çekip spor yaptın mı? Ya Güney siktir git, sabahtan beri aynı soruyu soruyorsun ya. Allah Allah. Ya yok öyle bir şey ya. Rast var mı? Arkadaşlar bugün rast var. Onu söyleyelim bir. Ee, İnşallah bir aksilik, bir problem yaşamayız. Geçenki gibi. Geçen DDoS saldırısı yedik biliyorsunuz arkadaşlar. İnsanlar bizle uğraşıyor hocam. O yüzden ee, ne yapalım biz de? İnşallah bugün yani bir problem olmaz diyelim. Ne diyelim hocam? Onun haricinde bugün ee, ne yapabiliriz? Bugün Testo'nun videosu varmış. Bir onu izleyelim demiş. Bir de Testo galiba Nigma'dan ee, bir pardon Nigma Testo hakkında bir video çekmiş. Testo galiba Illuminati'ciymiş. Öyle bir olaylar falan varmış bir. Ee, onun haricinde onun haricinde var mı daha böyle kaçırdığımız bir olay molay chat? Hani bu süreçte abi şunu kaçırdım, bu olay oldu falan diye.
Kefo bana mı sallamış? Allah Allah. X mi? Olay mı var? İsrail mi? Ee, onu gördüm chat ya. Ne diyorsunuz peki bu olaylara? Javs'ım hoş geldin. Eyvallah canım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben büyük bir oyun olduğunu düşünüyorum bu işin içinde. Ben de aynı düşünen. Bence net öyle bir olay var. Bizim bildiğimiz İran bu kadar agresif gitmez baba. Bu işin içinde bir olay var. Bu işin içinde bir olay var. Ben bilemem. Konuşamıyorum şu an arkadaşlar. Gerisi sizde. Ucu bize, ucu bize dokunmasın ya. Vallahi ucu bize dokunmasın. Ne olur ya. Bu ne ya? Eray'ın paparda kalan bir milyar mı? <laughs> Ya yok. Yemin ediyorum öyle bir şey yok ya. Bak bakın. Bakıyorsunuzdur da zaten. Bir. Vallahi öyle bir şey yok ya. Vallahi bu şakaydı ya. Vallahi öyle. <laughs> Şaka da yapamıyorum ki artık. Bu ne? Yani her şeyden artık gidebiliriz ya. Ha öyle mi Cavs? Tamam.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak.
Ne oluyor ya?
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey. Böyle yağmur.
Bu adam ne yapmış? Aktu senin ben hayatını sikeyim ya. Artık var ya. İbre tamamen tersine döndü artık ya. Vallahi ibre gitti tersine tamamen döndü. Ben bir daha yok. Biriyle hiçbir şey demeyeceğim bundan sonra ya.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir yine.
Vallahi tamam. Aman. Arkadaşlar dava açacağımız insanlar birileri falan var. Bak onları soruyorsunuz. Bunlar tamamen olaylar bittikten, şu dava sonuçlandıktan sonra hepsini haber edeceğim size. Ama şu an maalesef konuşamıyorum arkadaşlar. O yüzden ne olur bunları şey yapmayın. Ee, gerçekten size şöyle söyleyeyim. Ee, bizle uğraşanla biz de uğraşacağız aynı şekilde. Oradaki yayıncı arkadaşlarımız da dahil zaten. Bunları orada da konuştuk. Çünkü bu bir bildiğiniz gerçekten bir itibar, bir yani zedelenmesi için yapılmış bir hareketti zaten bu. Bazı şeylerin mesajları da var. Bazı şeylerin ee, kimlerin neler yaptığı da var. Ne amaçla yaptığı da var. Bunları nasıl bir şekilde yaptığı da var. Vallahi her şey bir süreç.
Sizleri de bilgilendireceğim. Söz veriyorum. Vallahi bak. Ama şu ara yapamıyorum maalesef. Anlayın beni de. Zaten bir şey olsun, ol, söyleyebilsem söylerim zaten. Buraya kadar söyleyebildim bazı yerlerde. Ama kendine müseni bir an önce içeri alsınlar ondan önce. Tek dileğim o şu an. Kendine müseni alsınlar hocam. Tamam abi. Ne oluyor abicim ya?
Ben öyle iki sene Ayşe ile üç sene ben böyle değilim. Ben bir tane olacak bende onu alacağım.
Eyvallah.
Ben çok ilişkiler yaşadım. Çok kadınlar, çok da tanınan. Anladın mı? Aklının alamayacağı kadar kadınlarda ismim vardı.
Eyvallah.
Anladın mı? Ama kalplerimde, kalbimde değillerdi. Benim kalbimde bir tane kadın olur. O da çocuklarımın anası olur.
Eyvallah.
O yüzden otuz yedi
Arkadaşlar şimdi popülere bakarsam bu kadar çok gönderi görmeyeceğiz. İstiyorsanız bakayım ama. Bakayım tamam. Popüler çünkü yani bir hafta öncesine falan da gidiyor yani.
Benimki mi daha büyük, seninki mi?
Baksana ne çıktı ya.
Benimki daha
İkimizinki de elli santimlik.
Belirtsenize beyler.
Adil bu akşam çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Ya bu yedik iki gün güç zehirlenmesi.
Bu ne ya kanka? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne amına koyayım ya? Utandı mı? Abi beş K çıkar mı senden salıya kadar yoksa? Bu kime yazıyor yine amına koyayım ya? Bu kime yazıyor? Bu kimin chat'i bu? Ferit abiye mi yazıyor?
Bunu.
Ayberk Ali'ye yüz K'lık D S R teklif etti. Flamur on beş K'lık kamera konusunu aşağı Flamur'u zorbaladılar amına koyayım.
Ha bak Ayberk'in Ayberk kamera yeterli olur.
Vururum ha.
İyi.
İstiyorsan D S R'ımı göndereyim. yüz bin liralık.
Oğlum siz ne kadar karaktersizsiniz lan. Oğlum size var ya. Ayıp lan size.
D S R'ı göndereyim. Kullanmıyorum yani, kullanırsın. Bıraktım ya.
Tamam,
Ayberk. Ayberk o brio var ya, o brio götüne girsin seni. Amına kodumun obezi seni.
Çabuk. Ayberk ben sana hak veriyorum. Ayberk ben sana hak veriyorum. Oturup da bu kele mi kamera vereceksin desene yoksa alev vuralım
Abi ben sana mı verdim lan? Amını siktim alev Sikkırı.
Oğlum.
Senin neyin lan kamera? Amını siktim. Zaten tipin yok diyeni göstereceksin lan.
Ben istedim.
Ayıp abi vallahi. Ayberk'im. Bak yapmayın oğlum. Vallahi yapmayın böyle şeyler ya. Yapmayın oğlum böyle. Adam üzülür falan oğlum. Bak abinize beş yüz bin liralık oldu iki gün. Ramican sen niye aldılar amına koyayım? Şaka lan şaka. <laughs> Ramim geçmiş. <laughs> Harbi Rami'nin telefonu oğlum ya, inanılmaz amına koyayım ya. Rami durduk yere. <laughs> Rami harbi durduk yere öyle lavuk oldu amına koyayım bir anda ya. Of. Ramim geçmiş olsun ya vallahi. Yapacak bir şey yok Ramim. Bak abi nasıl oğlum ya, at bir iki yüz k bir şey at oğlum, beş yüz k falan borcumuz var ya. Kimden alabilirim ki? Tuğkan abi de falan var mıdır ya? Şeyde. Ümidi'de falan. Olması lazım ya.
Oğlum la bir sus la.
Burası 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 adalet yeri. Burası adalet yeri. Beni tutuklayamazsınız. Beni tutuklayamazsınız. Ben burada halkın yanındaysam beni tutuklayamazsınız. Beni beni tutuklayamazsınız.
Beni dinle o.
Arkadaşlar bak burada ben bir de bunlardan gideceğim galiba yine ha. Koş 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 git git. Koş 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 git patla oturup koş git patla. Patla koş. Koş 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 git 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 biraz daha koş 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 patla. Oğlum bak bunu İran İsrail savaşı falan diye atarlar. Bak ondan sonra İsrail ajanları gelip beni amına koyayım camımdan falan vururlar. Bak yemin ediyorum. Bak oğlum size büyük küserim bak. Gerçi ölüyorum amına koyayım. Oğlum yap. Silin lan bunları. Silin lan bunları. Abi niye bunu atmış kanka mesela bu adam? Yenilere bak. Ben, ben onu dedim size zaten yenilere bakayım diye. Eray'ın Amerika vizesi yanında G T A sahil yayını yok.
Siz çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter.
Ulan tam da pasaportları tamlamıştım ya. Schengen, İngiltere, Amerika, her şey tamdı ya. Her şey tamdı ya.
İnsafsızca terk
Vallahi üçte üç yapmıştık ne güzel ya.
eder.
Bu ne ya?
Ananı sikim. Lan ne geliyor? Ananı
Bu kimin yayını ya? Apokalipserin mi? Ya şimdi bir şaka yapacağım da.
sikim. Oğlum o ne lan? Oğlum yakalayacağım bunu.
Evet estağfurullah ya. Senin ben tipini sikeyim. Korkmuş bak ilk başta.
Nasıl mı?
Abi yürüyüşe baksana. Ya abi bak ben diyorum bak olayda biz belki o olaydan kaynaklı bir şey olmayacak ama bu rahatlıktan falan bir şey olacak. Şunun yürüyüşe bak. Orospu çocuğu sanki sahilde yürüyor ya. Ya şunun yürüyüşe bakın ya. Bak. Biz bir de bunu şey yaptık, korkuttuk falan böyle dedik. İçeri girersen o saçları falan kesersin falan. Şey diyor, ben kaçacağım falan diyor. Bir de polisin yanında söylüyor ya. Bak vallahi diyorum biz hani orada bir farklı bir olaylarla uğraştık. Bak diyorum şu olay bir bitsin her şeyi anlatacağım ya bak. Her şeyi ama bak. Böyle başlangıcından sonuna kadar ya. Vallahi inanılmaz abi ya. Deli deli bir de. Yaşı da almış iyice, kafayı da yemiş. Fotoğraf ne ya? Millet bu fotoğrafı bir de gerçek zannetmiş. Amına koyayım bu Label C beş almışlar, benim küçük bir <laughs> fotoğrafımı birleştirmişler. Yok böyle bir fotoğraf ya. Yani Label C beşim var benim değil ya bu. Ben burada halkın yanındaysam beni tutuklayamazsınız. Bu adam suçsuz. Siz savcıdan para almışsınız. Beni tutuklayamazsınız. Beni tutuklayamazsınız. Ben burada halkın yanındaysam beni tutuklayamazsınız. Oyun bu. Dur abi ben o zaman harbi yenilere bakayım. Bak chat beni soktunuz buraya amına koyayım. Kaç şeye gidiyoruz ya.
Ağaçlar mal varlığını bana bağışladı Sayın Yargıç.
Hayır, hayır.
Kanıtlarım
Öyle mi? Öyle bir durum var mı?
Yok,
yok öyle bir şey. Yalan. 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 Yalan.
Tek seferden.
Soruşturmada kendini bize Eray Bıtıcı Ramican'ı sırıtı.
Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen Rüyanda yine görebilirsin.
Rami harbi sen biraz alakası oldun ya.
Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun
Lan var ya. Arabanın yanına çekmişler bir de. Eray'ın arabanın... Oğlum arabam demeyin ya. <laughs> Araba.
Kızlar kızlar vallahi demser. Üstümde beyaz.
Kanka sen buna nasıl havalı edit yaptın ya? Keşke izleyeceğim arkadaşlar.
Demser. Kızlar vallahi demser. Üstümde beyaz demser. Kızlar vallahi demser. Üstümde beyaz demser. Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semser sanki mermer.
Teröristleri uyardım, ben sizin yanınızda duracağım.
Tamamdır Murat evladım,
Boomerların gözünde Eroş'un hainlik.
Tamamdır, dikkatli olalım, askerleri görecek olursak hepsini öldürelim.
Anlaşılmıştır Fethullah Gülen Başkan.
Eline kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Onunu sikeyim, böyle sakal bıraksam yakışırmış lan bana chat.
E, gidermiş ha, değil mi? Dur spoiler yemeyelim. Dur dur bir şeyler var bugün. Bir şeyler gördüm dur. Bir şarkısın sen ömür boyu sürecek. Ne oluyor lan? Lan var ya. Bu ne abi? Ekipte şu oyun eğlenceli olabilir. Yeni sezonu bayağı iyi. Ha, The Finals. Ya ben birçok oyun aldım. Amına koyayım. Ya ben bizimkileri anlamıyorum ya. Bak chat. Bak çıktık. Abi bu oyunu oynayacağım mı? Lan bir dur amına koyayım, bir eve gideyim lan bir. Lan bir dur lan. Biri hiç olayla alakası falan yok. Böyle Instagram baktım böyle kaç saat önce ne yazmış falan. Ben tam böyle bu haberler falan çıkmış. Adam şey atmış bana. Oyun haber dünyasında işte iki kişilik oyun. Bu onu atmış bana. Amına koyayım bir dur lan. Dur bir, bir dur tamam bir dur. Bir de şey yazmış. Rast gitti çok kötü oldu ya falan yazmış. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Aa ben Discord'a girmeyi unut. Yok M S N. M S N kullanıyoruz biz. Alo.
Alo.
Oo aslan abim benim be.
Kardeşim benim.
Allah kurtarsın.
Selamun aleyküm.
Eyvallah.
Kardeşim.
Eyvallah.
Aslan abim hoş geldin tekrardan yuvana.
Aslan kardeşim benim. Aslan
Aslan kardeşim elbet bir gün.
Vay,
E, elbet bir gün, elbet,
Elbet bir gün.
Vay. Aslan abim benim be.
Eyvallah.
Seni de saldılarsa.
Ne yapıyorsunuz lan maymunlar?
Vallahi senin yolunu gözlüyorduk abim.
Eyvallah.
Baş tacısın abim benim.
Eyvallah. Ne oluyor lan? Bundan sonra böyle böyle miymiş olay amına koyayım?
Rami arabadan bir sigara kap gel hele.
ya?
Yaptın oğlum yeter, saygı duymayacağız da ne yapacağız artık? Ben bile duyuyorum sana.
Ulan sana bunlar ayıp etmiş ha. Biz izledik de şimdi.
Sen... Neyi kanka?
Bu Ayberk şişkosu bir de.
Kanka öyleler yani.
Öyle öyle.
Kızı anlamadım ben.
Abi Barış Barış
Ben kızı görünce değişiyorlar, anlamadım ben.
Öyle öyle. Ayberk anlat lan.
Yani-
Ayberk bu arada seni şöyle savunuyorum.
Dur bir dakika.
İlk, ilk obezi sen söyledin. Hakaret etmemişler Ayberk.
Ay,
Obez dedin ilk sen.
Aynen öyle.
Lan adam itin götüne soktu edemese de.
Hangi uygulama oğlum? M S N bu.
Oğlum itse itin götüne sokarız.
Kanka baktım girdim. Girdim beni de aşağılıyorlardı, ben de aşağılamaya başladım o gibi bari.
Ama mesela alakasız yani, beni aşağılıyor ama.
Rami.
Ya o kendi üstünden atmak için.
Rami.
Duymuyor oğlum adam.
Duymuyor, duymuyor.
Ne bileyim duyacak zannettim ben de ya. Kahve sana ne oldu amına koyayım yine? Kahve ya.
Vay be.
Rami, Eray sana seslendi.
Sohbet mi?
Ha efendim.
Rami kanki ne haber?
İyi kanki sen.
İyi ben de, nasıl gidiyor?
<laughs> Güzel gidiyor.
Deli misin amına koyayım?
Nasıl gidiyor amına koyayım?
He.
İyi, iyi gidiyor gibi. Senin nasıl Ey, eyvallah Aslan abim.
Aslan abim ya. İyi benim de valla. He.
Hayaller kurdum hemen güzel güzel.
Ne hayal kurdun?
Ne hayal A- a- ne?
mu lan? Açıyor mu?
Yo aynı koğuşa gidip atarlar falan diye ya.
Mal ben İstanbul'dayım.
Ve ben de Eskişehir'deyim.
Ee, nasıl olacak o?
Yani.
Ra a, bilmiyorum ki olur mu belki
mesela aklında bir dakika aklında mesela nasıl aynı koğuşa düşüyorsunuz?
Sen şey mi zannediyorsun? Lo loja falan mı zannediyorsun orayı amına koyayım şey mi?
Abi şimdi böyle
Dur, kanka ben hayal gücünü merak ettim. Ben gerçekten hayal gücünü merak ettim.
Herkes... Hayır, dilekçeyle...
Eskişehir'den İstanbul'a Eray'ın koğuşuna nasıl geldin?
Ya dilekçeyle olurdu belki ya.
Aldırabiliyorsun.
Evet. Onu biliyorum da yani hayal kurdum işte böyle oradaki herkes aynı odada falan olsa. Belki isterdi böyle bir şeyde kalmak.
Oğlum sen salak mısın? Niye hayal kuruyorsun? Ben hapiste niye hayal kuruyorsun adam? Ya arkadaşlar abi biz bundan kaybediyoruz.
abi, abi,
Adam ha, yani hep birlikte hapise girmeye okey ya.
Hayır benim psikolojim bozuldu orada.
He.
Sizin yanınızda biri vardı. Ben de orada tektim amına koyayım. Kimsem yoktu. Haber de veremedim kimseye.
He.
Ben bak polis eve geldi. Yani bunu anlatacağım.
Rami Seni İmralı'ya götürdüler.
Yatak
Benim Eskişehir'de şimdi kimsem yok ki burada.
Evet.
Numara almamı söylediler.
Evet.
Haber verecek kimsem yoktu. Ben K F'yi yazdım. Seni yazdım. <laughs> Bir de abimi yazdım.
Beni mi yazdın?
Evet seni arayacaktık arayamadık seni amına koyayım. Polis dedi. O da gitti dedi. <laughs> Seni de arayamadık.
Adam infoyu da memurdan almış.
Eray.
Eray Eray başka bir komiser aratıyor.
Ulan bundan gittik biz galiba.
Sen gece Rami yüzünden gittin.
Rami senin hayatını.
Kahve arayacaktık, kahveyi arayamadık. Abimi aradım işte.
He.
Eray bir şey
Sedat Peker arıyor.
Efendim, efendim Ayberk.
Tam diyecektim Emir Sercan ben Barış kamera açmadık diyecektim Emir kamera açtı. <laughs> Şimdi direkt
Oğlum biz ver, biz herkesi şey yaptık orada. Ee, dedik.
Ya
ee,
ben de güldüm
Mehmet amcanın dediğini biliyorsun değil mi sen?
Ne demiş?
Kemal
La bunu niye almadınız diye bağırıyormuş o bir
Seni bekliyoruz Mehmet amca geliyor. Oğlum seni niye almadılar yapıyor diye bağırıyor adliyenin ortasında.
İnanılmaz ya yemin ediyorum. Ya Mehmet amca.
Ne oldu biliyor musun?
Abi
Sercan Barış kamera var amına koyarım kamerayı.
senin, Senin haberin geldi tamam mı?
Ayberk'im.
Ayberk'e şöyle bir şey dedik. Kanka hadi gel bir duş alalım temiz bir şeyler giyinelim dedik. Bekledik kapının önünde böyle.
Kanka sabah sekizde.
Sabah sekizde Ayberk diyor ki kanka hadi gel duşa girelim.
Hayatımın en gergin duşunu aldım ya Ayberk.
Ne oluyor ya?
Numarası.
Ne oluyor deli manyak?
Son bir otuz bir çektin mi lan?
Deli misiniz oğlum siz? Kafayı yediniz oğlum iki Ya.
Ama kanka. on dakikada geldi Ayberk duş alıp geldi on dakikada.
Oha.
Amına koyayım.
Önemli değil Ayberk'im.
Beyler, ben diyorum ki Ben diyorum ki bizim aramızda bir tane şey var.
Bir dahakine sizi alırlar.
Ajan var.
Hayır.
Imposter var bir tane.
Sercan kamera aç.
Sercan kamera ver sikerim. Barış kameranı ver.
Ben ne yaptım ya?
Benim
Sana gelin numarasını vermişsin amına koyayım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne yapayım amına koyayım?
Chat bir şey söyleyeceğim. Vay Serok çıkmışsın mim mi? Ne o amına koyayım? O herkes onu yazıyordu bir de. Ne o?
Kanka o demeydi. O ne demek? O manyak mısınız?
O ne kanka, Ne amına koyayım o ya?
Bu arada- Bu arada Oppo Niyazi'ne selam var.
Oppo
Yazıyor.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Abi.
Niyazi fotoğraf atıyor hepsi aynı amına koyayım fotoğrafları.
Chat size bir şey göstereceğim. Bu ne?
Niyazi Niyazi benim babamın Facebook fotoğraflarına benzer fotoğraflar atıyor.
Oğlum bir de bu koğuşta mı? Niye buradan atıyor?
Abi konuşsam amına koyayım. Ya of sikeceğim ya. Abi ya şu olaylar aslında bak ne kadar ciddi ya yine gülüyoruz. Aslında önemli olan bu da abi. Ne yapalım yani? Biz de böyleyiz.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Eray beni su yedide aradı.
Evet.
Eray'ı aldılar dedi. Ben kalktım Sercan'a baktım. <laughs> Orospu çocuğunu aldılar mı diye.
Ulan var ya. Neyse beyler ne yaptınız bakalım üç dört günde ya? Anlat Ayberk. Gördük sizi.
Eray, bize olma- İze olma şey mize olur. Biz ne yaptık?
Aynen öyle. Ne yapalım abi?
Vallahi iki gün kötüydü ya. Vallahi şakasız. Ya siz içeride iyi misiniz de biz burada çok kötüydük oğlum. O, öyle oldu.
Nasıl, o nasıl oluyor ya?
Ben nerede
Biz nasıl iyiyiz amına koyayım ya?
Nasıl iyi lan?
Psikoloji bozuldu orada amına koyayım.
Hayır siz içeride makara yapıyorsunuz ya. Bunların hepsi Bir gergin bir gerginler.
Hayır oğlum. Biz oğlum biz şey ya çok ya şimdi konuşmayayım yayında da yani süreç devam ediyor anladın mı?
Evet,
Ya bizim psikoloji çok da iyi değil yani şimdi.
Konuşan kişi Ayberk Babur bu arada.
Yarrak bir dakika bir dakika chatten yazdılar. Süreç çok kötüydü diyor. Omegle'de girmişsin, yayın yapmışsın. Nasıl kö- bu senin kötü psikoloji zamanın mı?
Abicim, tamam da.
Bu nasıl bir kötü süreç amına koyayım yani?
Tamam da oğlum. O ya kardeşimin bir yerde psikoloji toplamamız lazım.
Ya bu nasıl psikoloji toplama amına koyayım?
zaten olaylar- Oğlum ola- Olaylar bittikten sonra girdik oğlum.
Omegle'ye mi girdin ya?
Sen orada çıkışına girmedik ki oğlum.
Ha, iyi o zaman, tamam.
Ertesi gün girdik. Yani bir yerde bir şey yapmamız lazım.
Barış niye at gibi yemek yiyor ya?
Kızlar vallahi sen... Oğlum biz oyun şeyini niye öyle paylaştık ya?
Oğlum on numara beş yıldız bu arada.
Dünyanın en iyi introsu olmuş.
Var değil mi?
Hiç böyle reklam videosu gördün mü amına koyayım?
Dünyanın en iyi
Doğru diyorsun kanka, görmedim işte. İyi ki biz yaptık yine hocam.
Ya görüyorsun değil mi? İşte çalışıyoruz.
Baksana bizim oyun paylaşımına chat.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben Boran'ın ifadesini çok merak ediyorum.
Kanka Bone'nin ifadesi demeseydi beni de alacaklar ya.
Üstümde beyaz Kızlar
Bak az önce.
Yeni attı bana.
Demser. Üstümde beyaz demser. Kızlar vallahi perfect.
Ben görmedim.
Üstümde beyaz gömlek.
Güzel bunu ne zaman?
Kamera aynı ya fark etmiyor rengi.
yirmi altı Haziran mıydı çıkış tarihi?
yirmi altı Haziran evet.
Tamam bunu.
Bugün oynayalım mı?
Nasıl bugün?
Biz denedik.
Tamam Rust'tan sonra oynarım ben onu.
Oynadık.
Tamam.
Rast'tan sonra mı?
Oğlum bugün Rust var Rust.
Kanka.
Millet delirdi amına koyayım millet.
E hadi girelim Rust o zaman.
Hadi girelim.
Dur oğlum video, video falan.
ya.
Dur bir yemek yiyoruz amına koyayım biz.
Kanka ben ondan önce
Hadi on saat.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim ondan önce. Ee,
Eray sen şey muhabbeti biliyor musun? Sen çıktın eve gidiyorsun uyumaya ya. Barış şey diyor. Acaba eve gidip yayın açıp restoran eve döneyim mi falan yapıyor Barış.
Orospu çocuğu ya. Herkes zaten ben anlamıyorum ya.
Şey diyor <laughs> eve dönsem mi diyor.
Sercan sen neredesin? Amına koyayım. Sercan niye kendini göstermiyor?
Sana tespih koleksiyonu yaptım Eray bak.
Ha.
Kullanırsın diye sana tespih koleksiyonu yaptım.
Kadir'in verdiği hediye bak.
Lan benim hediyeme de bak.
Nerede lan? He.
Bak burada böyle de koleksiyonum var.
O nasıl kokuyor Eray?
O ne oğlum? Kanka sen
Duman kokuyor.
O ne oğlum?
Sen ne yaptın oğlum?
Oğlum annenin Eray, bak, Bende yeni bir tane daha var.
Tespih koleksiyonu. Babam bütün namaz tespihlerini çaldım.
Onu da versene bana.
Çok iyi ateş kehribarı.
Bunlar çok pahalı ama.
Abi Ondan bana da lazım
Bana söz verdin lan.
Barış sana getireceğim bir tane.
ya. Seni izlemek için dört saat bekliyorum Testo.
Allah razı olsun.
Tamam lan dur harbi şu Testo Taylan videosunu izleyeyim. Bayağı bir millet yazıyor. Sonra yavaştan oyun oyun geçelim ya.
Kanka Testo Taylan videosunu sadece on beş saniyesinde altıma sıçtım.
Tamam.